Kız kardeşimin gelinliği Şirinliğin son örtüsü Işık ışık dalga dalga bayram Senin destanını okudum Senin destanını yazacağım Sana benim gözüme bakmayanın Mezarını kazacağım Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım Dalgalandığın yerde ne korku ne keder Gölgen bana da bana da yerler Sabah olmasın günler doğmasın Ne çıkar yurda Ay yıldız ışığı yeter Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığını ısındık. Dağlardan çöllerin düşürdüğü gün, gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, sevsini oraya dikil. Ah. ラどうぞ。Bra vo, bra vo.